Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün kek yapacağız sizin için. Yapalım hadi başlayalım.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün için sizin limonlu portakallı kek yapacağız. Şimdi malzemelerine geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 3 adet yumurtamızı kabımıza alıyoruz. Sonra 1 su bardağı toz şekerimizi de kabımıza alıyoruz. Şimdi arkadaşlar iyice çırpacağız.
3 dakika arkadaşlar.
İyice çırpıyoruz arkadaşlar. O yumurta tadını almayacağız.
Arkadaşlar şimdi 3 dakika oldu. Karıştırdık iyice.
Şimdi arkadaşlar 1 su bardağı yoğurdumuzu koyuyoruz. 1 çay bardağı sıvı yağ. Sonra arkadaşlar yine çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, bunları da iyi çırptık. Şimdi bir tane limon rendesi. Limonu rendeleyeceğiz.
Arkadaşlar iyi rendeleyi.
Her yerini rendeliyoruz arkadaşlar. Ve bir de arkadaşlar bir tane portakal rendesi. Bu arada arkadaşlar fırınımız şu an 180 derecede ısınıyor.
Şimdi arkadaşlar portakalı rendeleyeceğiz.
Her yerine arkadaşlar iyi rendeledikten sonra 2,5 su bardağı unumuzu koyacağız. Evet, şimdi arkadaşlar size şöyle bir göstereyim. Şimdi 2,5 su bardağı unumuzu koyuyoruz. Biz kaseye koyduk arkadaşlar. Toplam 2,5 su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Şimdi arkadaşlar çırpıyoruz.
Düşük şeyde yapalım ki arkadaşlar onun şey olmasın.
Sıçramasın. Şöyle arkadaşlar göstereyim, fırınımız 180 derecede ısınıyor. Şimdi arkadaşlar fırın tepsimize dökeceğiz karıştırdıktan sonra.
Evet arkadaşlar, bunu ben çırparken şimdi kardeşim tepsiyi yağlayacak.
İyice arkadaşlar yağlayacağız.
Hamurumuz oldu arkadaşlar.
Ayçiçek yağı da sürebilirsiniz arkadaşlar. Biz paket yağ sürüyoruz. Öyle daha iyi oluyor. Yapışmıyor. Şu kenarlarını da sürelim. İyice yağlattıktan sonra arkadaşlar yaptığımız kekimizi döküyoruz. İyice. Gezdirerek.
Dökülmeyenler arkadaşlar kaşıkla sıyırıyoruz. Onları da vuruyor, yapıyoruz. Sonra zaten borcamımızı tezgaha vuracağız. O baloncuklar gitsin diye. Üstte de var kardeşim, onları da sıyıracağım. Tamam, şimdi kaşık.
Şunu büzüyoruz kekimizi arkadaşlar. Şöyle. Şöyle de yapabiliriz.
Nasıl kapacak elini? Tamam arkadaşlar.
2-3 kere vuruyoruz arkadaşlar tezgaha. Şimdi fırınımıza atıyoruz arkadaşlar.
At. Evet arkadaşlar, şimdi pişmesini bekleyeceğiz. Kapağını kapattık. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi 25-30 dakika sonra kekimiz şu halde görüyorsunuz. Birazdan fırından çıkartacağız. Bir 5 dakika daha kalsın. Mis gibi görünüyor. Hemen pişmesini bekliyorum arkadaşlar. Hemen yiyeceğim. O kadar güzel ki. Evet arkadaşlar, şimdi kapağını açıyoruz. Önce altını kapatalım. Pişti. Şu an sıcak.
Bakın arkadaşlar çok kabarmış, ne güzel olmuş.
Şimdi arkadaşlar çıkartacağım. Elimi yakmayacağım.
Şu an mis gibi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yemeğe hazır kekimiz. Şimdi arkadaşlar keseceğiz. Yumuşacık arkadaşlar, mis gibi. Kardeşim tabak verir misin? Evet arkadaşlar, kestik şimdi. Tabağımıza koyacağız. Kestiğim yerlerin üstüne arkadaşlar birazcık gideyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi tadımı kardeşim yapacak bu sefer. Üstü kızarmış, içi yumuşacık. Şu an tadına bakıyor.
Arkadaşlar çok güzel olmuş. Beğendim ben.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.